Evet selamlar, hoş geldiniz. Çok fazla sinirliyim, çok da fazla uzatmak istemiyorum bu yüzden. Malumumuz olan davarı bir izleyelim, ardından yorumlayacağız.
Çok yazık. Bunu unutmayın ki en yakın zamanda benim ülkem dedi insanlar tövbe diyecekler. En yakın zamanda ülkeniz batacak, en dibine kadar batacak ülkeniz.
Ya oğlum bu kadın ne anlatıyor lan? Bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum bu arada, bu kadın bir sığınmacı. Ya sabahtan beri bir şey söylesem mi söylemesem mi diye kendi kendime düşünüyordum ama gerçekten yeter. Geldiğin yerdeki insanlar sırf kapalı olmadığın için senin canını alacaklardı belki de. Sen burada hem Türkiye'nin laikliğinden faydalanıyorsun hem de bir de şikayet mi ediyorsun? Şikayet etme sebebi de daha komik zaten. Neyse biraz daha izleyelim.
Kalacaksınız böyle. Bir tane Afgan kötü bir şey yaptı diye binlerce Afganı siz ağzından ekmeğini alıyorsunuz. Çocuğunu ağzından ekmeğini alıyorsunuz. Anasını ağzından ekmeğini alıyorsunuz. Babasını ağzından ekmeğini alıyorsunuz. Onları aha tutacak sizin.
Lan bu kadın ne saçmalıyor? Senin o savunduğun insanlar gelip buradaki kadınların videolarını çekiyorlar. Ve hayır, biz kimsenin ağzından ekmeğini almıyoruz. Asıl tam tersi, onlar bizim ağzımızdan ekmeği alıyorlar. Ne güzel iş ya. Hem gel buraya sığın. Üstüne bir de bedava üniversiteye git. Devletten para al. Hatta yetmedi 5-10 tane çocuk yap, onların da parasını al. Bir de şikayet et. Aynen kanka. Suç aslında bunlarda değil. Bunları ülkeye alanlarda.
Ve en dibine kadar biteceksiniz. Biteceksiniz inşallah. Bu olacak en yakın zamanda. Oluyor zaten. Görmüyorsunuz.
Yo, biz her şeyin farkındayız. Bunları dile de getiriyoruz zaten. Kim merak etme, bir sene içerisinde bunların hepsini biz düzelteceğiz. Sen önce kendi derdine yan. Öyle durumlara gelmişsiniz ki ülkenizde herhangi bir savaş olmamasına rağmen gelip buraya sığınıyorsunuz. Hadi sığının canım, sığınmakta da bir sıkıntı yok zaten. Gelip buradaki kadınları bir de üstüne taciz ediyorsunuz ve biz sonrasında sizlere laf söylediğimiz zaman biz mi suçlu oluyoruz a**ına koyayım? Lan git o zaman ülkene. Madem bu kadar şikayetçisin, burada ne yapıyorsun?
Gözleriniz gör olmuş. Görmüyorsunuz, bitiyorsunuz, batıyorsunuz. Su alıp götürüyor.
<laughs> Bak tekrar söylüyorum, bunu diyen kadın bir sığınmacı. Bunu diyen kadın oradan gelmiş buraya sığınmış. Oradaki insanlar saçının bir telini görseler kellesini alacaklar. Buna rağmen hala boş boş konuşuyor ya. Dönsene o zaman. Hatta bak dönmesine gerek yok. Biz bu kadını yollayalım. Kaç saniye içinde ceza alıyor diye bir challenge yapalım. Nasıl fikir? 5 dakika dayanabilirse iyi. Ya bakın ben bunun gibi insanları gerçekten anlayamıyorum. Bir de bunu savunan bazı insanlar da var. Evet haklı. Biz Afganlara çok kötü davranıyoruz bilmem ne. Ya birader, mülteci sorunu neden ortaya çıktı? Bu insanlar Türkiye'deki insanların hakkına giriyor. Türkiye'deki insanları taciz ediyor. Bir de üstüne yetmezmiş gibi Türkiye'nin ekonomisini yerden yere vuruyorlar diye ortaya çıktı. Sığınmacı dediğimiz insanlar buraya gelir, ülkesindeki durumlar düzelinceye kadar burada dururlar, sonrasında giderler. Bu kadar basit. Ama bunun gibi insanlar Türkiye'yi artık kendi ülkesiymiş gibi gördükleri için acilen hepsinin gitmesi gerekiyor. Gitmezse evet, sonuç aynen de bu kadının dediği gibi olacak. Batacağız, biteceğiz ve göremeyeceğiz. Ha bu arada sorun batıyoruz demekte de değil. Sorun biteceksiniz, batacaksınız inşallah demekte zaten.
Yoksa bir insanın gelip de ya Türkiye'nin durumları çok iyi değil falan demesi benim için kötü bir anlamda gelmiyor. Çünkü gerçekten de son zamanlarda çok zor dönemlerden geçiyoruz ve toparlayacağımıza ben adım gibi eminim. Ama bunun gibi aptal insanların gelip de böyle saçma sapan şeyler söylemesi, yok işte batacaksınız, şöyle olacak böyle olacak. Lan sana ne? Sana ne ya? Git o zaman kendi ülkene, madem senin ülken buradan çok daha iyi. Madem senin ülkenin insanları sana çok daha iyi davranıyor. Neden buradasın? Hayır, bir de şöyle bir sıkıntı da var. Diyelim ki biz komple battık, bittik. Gerçekten de bu kadının dediği oldu. Ulan size kim bakacak? Türkiye'de kaç milyon sığınmacı var? Bu insanlara kim bakacak? Avrupa mı bakacak sanıyorsunuz? Onlar da seni bekliyordu zaten. Ben bu kadının aklındaki şeyleri bu arada tahmin edebiliyorum. Büyük ihtimalle iltica yapıp Avrupa'ya sığınmayı hedefliyor. Çünkü Türkiye'deki insanlar eğer ki bu kadına şiddet gösterirse veya ülkeden atarlarsa iltica yapma hakkı var. Ama şöyle bir sıkıntı var ki bu kadın eğer ki Türkiye'den atılırsa Türkiye'ye hakaret ettiği için atılacağından dolayı iltica yapma hakkı zaten birçok ülkede kalmıyor. Belli bir sebep var yani ortada. Eğer ki sebepsiz bir şekilde biz bu kadını atsaydık ülkeden o zaman iltica yapabilirdi ve yurt dışına sığınabilirdi. Ama çok geri zekalı bir insan olduğu için bu hakkını da kendi elleriyle teslim etmiş oldu. Milletçe alkışlıyoruz. Her neyse, çok da fazla uğraşıp ruh sağlığımızı bozmaya gerek yok. Hele ki bunun gibi davarlar için. Madem kendi ülkesini çok seviyor, o zaman kendi ülkesine geri dönsün de bir hayatta kalma challenge yapsın. Saçları açık olarak hayatta kalma challenge. Görev başarısız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.